Bak geçmişinizi geçmişinizde bırakın. Oğluma da söylüyorum, sana da söylüyorum. Ben bir taraflı konuşmuyorum, iki taraflı konuşuyorum bak. Ben diyorum ki sana, bırak kocan çalışsın, sana da baksın, bana da baksın, kardeşine de baksın. Tamam ben seni istemiyorum.
Sıkıntı orada zaten.
Bak ben oraya geldiğim zaman bak ben seni seviyorum. Bak sevmiyorum desem yalan olur. Bak seviyorum. Sadece bir iki hareketlerim var. Bak dün de belki konuştum. Ertesi gün de konuştum. Biraz hareketlerine dikkat et. Daha da güzel olacak her şey.
O da benim kendi şeyim. Ne yapayım, ben de öyleyim.
Evet.
Adanalıyım sonuçta. O hareketler bize yakışıyor.
Biliyorum bak sen
Olmuyor işte.
Ya
alışabilirsin.
Herkesin yöresine göre şeyi var.
işte sen
Bak sen
Anladın mı? Bizde öyle
alışabilirsin.
alışabilirsin.
yok.
Bilirsin, biz alışamıyoruz işte.
Ben de senin hareketine alışacağım. Sen bana nasıl diyorsun benden habersiz, benim iznim olmadan bir şey yapamazsın.
Bak evde yap yap. Bak evde yap yap.
Bu da benim hareketim canım işte. Sen beni öyle kabulleneceksin, ben seni öyle kabulleneceğim.
Canım bak evde yap. Bak. Ne sen ne ben çıkıp da bir ortamın içinde yabancı olsun, dost olsun. He benim kardeşlerim mi geliyor? Yap teyzedir, bir şey olmaz. Ama benim dayımın çok geldi kimse de yok da çok şükür. Allah razı olsun, hepsi dört dörtlük bir insan da değil. He.
Anne.
Sen. Bak benim yanımda yap yap. Bak benim yanımda yap. Ya pijamayla gez, baş açık gez, özgür gibi davran. Ben karşı değilim. Karşı değilim ben. Ama sen etraftaki insanları bilmiyorsun. İyisi de var, kötüsü de var, seven var, sevmeyen var. Ben sana defalarca diyorum ki Gülşah, bak milleti üstünüze güldürmeyin. Milleti konuşturmayın üstünüze. Elin dedikodusu bitmiyor.
Kötüyüm, çok kötüyüm.
Farklı farklı insanlar konuşuyor. Benim hakkımda da konuşuyorlar, senin hakkında da konuşuyorlar, oğlumun hakkında da konuşuyorlar.
Zeynep Hanım.
Yargılayan insan çok oluyor.
Zeynep Hanım bir dakika müsaade eder misin?
Dinliyorum Meryem abla.
Benim kızım zaten 4x4. Şu anda ben
Allah razı olsun. Ona bir diyeceğim yok.
kızımı, yani ben şu anda kızımı normal görmüyorum. Normal değil benim kızım. Şu anda ben kızımı buradan alınca doktora götürüp tedavi ettireceğim.
Daha yeni mi aklına geldi Meryem abla? Meryem abla daha yeni mi geldi aklına senin kızın diyorsun hani şey değil.
Ne istediğini bilmiyor. Bilmiyor. Ne istediğini bilmiyor benim kızım.
E nasıl olacak peki? Nasıl olacak böyle?
Hiçbir şey olmayacak.
O
Bakacak.
aynı böyle söyle. Ben on çocuğu da olsa, beş çocuğu da olsa, bak ben oraya geleceğim, onu da almadan da gelmeyeceğim buraya.
Herkes yoluna bakacak. Ben kızımı vermem.
Tamam mı?
Sen geleceksin al.
Onu almadan buraya gelmeyeceğim.
Ben kızımı asla vermiyorum. Benim kızımın 4 tane çocuğu var.
Geleceğim, onu alacağım, geleceğim.
Ben kızımı Allah'ın sayesinde, sonra buradaki Türkiye'nin sayesinde kızımı alıp gideceğim.
Olabilir. 10 tane de çocuğu olsa olabilir.
Kesinlikle gideceğim.
Sen mi götüreceğim, ben mi götüreceğim, görüşeceğiz.
Kesinlikle. Ya ben burada ölürüm, giderim.
Görüşürüz.
Ya da ölmeden ben kızımı kucaklayıp sarıp alıp
Allah korusun.
Vallahi gidiyorsa götür, yok.
götüreceğim.
Beni istiyorsa kalır. Beni istemiyorsa, annesini istiyorsa annesinden gidebilir.
Ben kızımı artık kimseye yem edemem. Ben onu zor büyüttüm, zor.
Tercih onun tercihi. Senin kızın çocuk değil. 25 yaşında bir genç bir kadın yani.
Zor büyüttüm ben onu.
Bayan yani bir genç kadın.
Kimseye ezdirmem kızımı ben. Hayırdır? Sokakta mı buldunuz?
Ablacığım senin kızını ezen yok, yok.
Ben onun anasıyım. Sonsuza kadar da arkasındayım.
Sen o kızı ezen sensin, sen.
Arkasındayım sonsuza kadar.
Kızını da vezir eden sensin, kızını da vezir eden sensin.
Ha ben biliyorum bak. Ben buraya geldiğimden beri
O kızını, o kızı benim oğlum olmasa da Ali'ye de ver.
telefon bağlantısı var. Kim bilir ne hakkında konuşuyor.
Üst üste konuşuyorsunuz.
O kızını oturtmazsın.
Hiç kimse bir şey anlamıyor.
Lütfen.
Siz
Ama beklemiyor ki.
Oturalım.
konuşuyorsunuz ama ikiniz de konuşunca kimse bir şey anlamıyor.
Otur Meryem abla. Otur.
Beklemiyor.
Şöyle bir şey var. Siz kızımı bırakmayacağım diyorsunuz ama kızınız zaten her seferinde kaçıp gitmiş. Yani sizin duruşunuz gibi bir şey yok.
Kızım,
Belki de kayınvalide bunu söylüyor. Kızım diyor hani bizim çevremiz farklı diyor.
Songül ablacığım zaten kendi gelecek Songül ablacığım.
Biraz çeki düzen var hani kafana göre hani davranma diyor.
Evet abla. Bizim çevrede yani bizim abi de abi oturdu
Biraz sanki Gülşah öyle yani.
dua ediyorum. Ben kızıma dedim ki sakın kızım televizyona falan çıkma.
sıkıntılı yer yani.
Dedim. Ama çok iyi etmiş ki çıkmış. Çok iyi etmiş çıkmış.
Songül ablacığım.
Bir dakika.
Ben çünkü artık kapana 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 bittim yani. Tükendim, eridim. Şu anda ben kendime açık veriyorum her şeyimi.
Songül ablacığım.
Buyurun Zeynep Hanım.
Bak bir atamızın sözü var. Ben büyükten ne gördüysem öyle gidiyorum.
Evet.
Herkes öyle.
Ben 5 kardeşim. Bak 5 kardeşim, benim hiç aybım olmadı. Gerçekten hiç aybım olmadı. İsterdim aybım olsun, arkamda dursun. Olmadı. Ama bak bizde atasözü şu var. Bir bayan, yani bizde küfür yok. Yani bizde kesinlikle küfür yok.
Evet.
Herkes de yok yerine göre.
Ya damarına bastın mı öyle bir
Evet.
Her şey
küfür edersin
Canım
yerine göre
ki.
bak.
yani.
Yok yok öyle bir şey yapmaz anneler.
Sen damarına bas bakalım insanları.
Ha.
Ya yok. Bak oğluma da ben demiyorum, bak bir taraflı
Edersin.
Ben kime küfür ettim
Ya mis
konuşmuyorum, oğluma da söylüyorum.
ya?
anlatıyor
Kime?
Bak erkek için de olsun.
anlatıyor işte.
Sen onu mu savunuyorsun bana şimdi?
Savunmuyorum, anlatıyor. Misler konuşuyor işte.
Konuşsana sen de. Sanki sen yabancısın benim yanımda.
Canım bak oğlumu ben savunmuyorum bak.
Ya anlatıyor, konuşuyor. Ne konuşayım, dinliyorum.
Buradan çıkışta çok güzel konuşuyorsun.
Yok, dinleyeceğim, dur.
Burada konuşmuyorsun. Neyi dinliyorsun sen daha?
Dur.
Ama bir şey söyle.
Konuşuyor bak. Dur.
Gülşah şu ana kadar kötü bir şey demedi sana.
Neyi dinliyorsun?
Canım bak canım diyorum sana, canım diyorum bak.
Ama bak biz böyle üçümüz konuşuyoruz kadınlar hakkında. Ben bunun için mücadele yapıyorum burada.
Canım bak annenim.
Kaç günden belli. Bir dakika anne. Kaç günden belli mücadele ediyorum bunun için.
Canım.
Ya sen de benim için mücadele etsene. Gören de sanacak ki ben seni zorla yanına
Tamam ben senin yanındayım.
Ben
Yok
oturtuyorum.
yapacağım, yapacağım.
yanımdasın.
Bak sesim gitti benim ha.
Boşuna yapıyorsun,
İki taraf da karışamaz dedim.
Yeter ha.
Karışamaz.
boşuna.
Karışamaz. İki taraf da karışamaz.
Yeter bak konuş biraz.
Canım.
Tamam konuştum.
Ha şurası beni dinle bir dakika
Konuşacağım.
Canım Gülşah.
anne. Ben Adana'ya gelmeyeceğim zaten.
Gülşah.
Ben ayrı evde oturacağım bacım. Oğlun sana bakarsa bakar. Ben karışmam kesinlikle, zaten biliyorsun benim sana karışmayacağımı. Oğlu çalıştı mı sana isterse versin ister vermesin.
Ya canım kimse.
Vermediği zaman zaten ben zorla verdiriyorum oğluna para. Evin içine zorla yiyecek aldırıyorum. Bunu sen gayet güzel biliyorsun.
Gülşah.
Ama ben o evde oturmak istemiyorum. Ben
Tamam.
Gülşah.
Adana'da oturmak istemiyorum bir kere.
Tamam oturmayacaksın zaten Adana'da.
Tamam fark etmez,
Ya Adana nasıl
Oturmayacaksın.
fark etmez.
güzel bir yer ya.
Canım bak nerede istiyorsa
Bahçesi var, bağı var, bereketli.
Ya uzak olsun ya, uzak olsun abla
oturabilirsiniz.
Ha, uzak olsun.
ya. Vallahi biz bu yüzden telefon bile kullanmıyoruz var ya.
Ya Allah severim kendisini zaten severim.
Gülşah.
Ben konuşmak istemiyorum.
Telefonumuz bile yok ya.
Büyük olduğu için ben saygısızlık yapmak istemem.
Gülşah.
Buna da ona da yapmak istemiyorum.
Efendim.
Dün kayınbabam da konuştu. Yine sesim çıkmadı. Şimdi ben konuştum diye ki saygısızlık yapıyorsun sen kayınbabana.
Bak sen az çok beni biliyorsun. Ben sen hep yanında oldum biliyorsun değil mi?
Ya yanımdasın, ben sana bir şey demiyorum.
He?
Ama hep birlikte olduk mu sorun çıkıyor.
Gülşah.
Sorun çıkıyor. Tamam mı?
Tamam oturmayacaksın orada zaten.
Sorun çıkıyor.
Gülşah.
Tamam oturmayacağız.
Tamam. Konuş biraz.
Tamam.
Zeynep anne senin
Gülşah.
Evet.
yanında mı otursun çocuklar, öyle mi istiyorsun sen?
Oturdular mı acaba? Bir sene falan olmuş ya.
Ne kadar otur yani
Evet birlikte oturuyorduk zaten.
Ya Uğur Bey yanımda değil de hani bir iki sokak ötede olsun ya da benim bir üstüm olsun.
Birlikte.
yakın olsun diyorsun.
Evet yakın yerde istiyor yani.
Öyle bir şey.
O da yalnızmış ya onun.
Yani bir üstüm olsun
Yani tek başına ya.
Yani
Bir de ufak bacım var.
diyorum ya da bir yani böyle yarım saatlik bir saatlik yer olsun diyorum.
İkisi kalıyor.
Hikmet seninle de ilgilensin, eviyle de hanımla da ilgilensin istiyorsun, öyle mi?
Ya Uğur Bey tamam ilgilensin istiyorum da.
Evet.
Gel, şimdi ona kalmış. Vicdanın varsa zaten eğer benim hakkım biraz üstünden varsa.
Şimdi ama şu anda senin geçimine Hikmet yardımcı oluyor değil mi?
Ya zaten ben bakırdım zaten. Çalıştım para kalmıyordu ki nereye gidiyordu?
Evet.
Size eve gidiyordu.
Evet.
Sana da bakırdım, sana da bakırdım. Babam güle bakıyorum.
Uğur Bey ben de bak o gün
Nereye
Yeri geldi ben
de
bakacağım da?
zorla baktırıyordum.
söyledim.
5-6
Gerçek bak
Öyle diyorsun
kişiye birden bakıyor tek
çocuğun aldığı
ya.
başıma.
para yetmiyor, yetmiyor.
Yeri geldi ben zorla
Yetişmiyor.
Gerçekten yetmiyor Uğur
Aldığım
baktırıyorum anasını.
abi,
para yetişmiyor
Tamam.
yetmiyor.
benim.
Peki siz aynı evde otururken çok tartışma falan oluyor muydu aranızda?
Arada oluyordu.
Binde bir oluyor böyle tartışıyor.
Ama hemen ben çabuk böyle, çabuk parlarım, çabuk sönerim.
Bu çabuk hemen şey oluyor.
Hemen bir şey yaparım yani.
Ufak bir şeyde hemen uçuyor.
İkinci değilim. Keşke
İkinci değilsin ama işte
Ama
ikinci olsa.
karşındaki de büyük ya.
2 dakika sonra yine ama arkadaş gibiler.
Yaşadıkları sıkıntıları işte onu kaldırmayabilir kadıncağızlar.
Şimdi bir şey soracağım. Yani burada tabii Zeynep anneye sizi tenzih ederek konuşuyorum böyle. Gülşah seni, Hikmet sen de senden izin isteyerek bu soruyu soruyorum. Meryem anne, şimdi Gülşah ilk evliliğinde, bu 4 çocuk sahibi oldu ilk evlilikte. Nasıldı? Evin içi huzurlu muydu? Tartışma oluyor muydu? Ne bileyim.
Gülşah gittiği her yerde herkese canını veriyor. Bu kadar ki her şeye uygun bir kız. Ama karşı taraf benim kızımı her zaman eziyor.
Her zaman eziyor. Bana anne diyor ya benim kızım.
Evet.
Bu kadın anne dediği gibi anne demiyor bana.
Niye?
O kadar içten anne diyor.
Kime?
Evet, bu Zeynep Hanım.
Zeynep Hanım.
Zeynep Hanım'a içten anne
Evet.
Ben sana ne diyorum?
diyor, sana içten anne demiyor kızın.
Ha, o rahmetli kaynanasına aynen öyle. Kadın onu yani ne kadar kötülük yaparsa yapsın, yine ona da canı gibi annem.
Alkış çalma, bir şey konuşuyor kadın.
Anne dediğini gene bana anne öyle demedi.
Bebeğim benim, aşkım benim, canım bir tane.
Benim kızım
Sizi seviyorum.
saygılı ama şansı yok.
Seviyorum seni.
Güzel bir şey yapıyor annen aslında. Daha güzel anne diyor ya, seviniyor yani.
Şansı yok.
Ne?
Hoşuna gitti.
Şimdi
Seviyorum seni aşkım.
Ne yapsın kadıncağız?
Tamam.
Acaba sevdiği için mi öyle yapıyor? Kadın kriz geçirsin diye mi yapıyor?
Hayır hayır asla ben güzel, benim hoşuma gidiyor. Sen benim kızımsın.
Vallahi içten gelerek söylüyorum.
Sana öyle davranması benim hoşuma gider.
İçten gelerek söylüyorum. Gerçekten bak buna emin ol.
Ya zaten benim bu kadınla bir
Ben ne Adana'ya geliyorum,
Ben
sıkıntım yok, yok.
ne İstanbul'da kalıyorum.
sinirlenmem.
Ben gidiyorum, burayı terk ediyorum.
Ben
Terk
Peki bunlar daha,
ona asla sinirlenmem.
ediyorum ben burayı.
arkadaşlar bunlar biraz daha
Burayı terk ediyorum ben. Tamam mı?
Güle güle.
basit kalıyor.
Gelmiyorum ne Adana'ya ne İstanbul'da kalacağım.
Gidebilirsin oğlum.
Gidiyorum ben.
Hikmetciğim, asıl konu işte bu çift evlenmek istiyor ve 4 tane çocuk var ortada. Siz diyorsunuz çocuklar sokakta kaldı.
Konu burada.
Ya bunlar gelici geçici, hani o onunla iyi olur, o onunla iyi olur. Aynı evde otururlar, üstte oturur, altta oturur, yanda oturur. Şimdi meseleyi bir halledin. O çocuklar ne olacak?
Ya bak
Anne git çocukların başına diyor.
Songül abla.
ben yine çıldıracağım şimdi.
Songül ablacığım.
ha.
Ha canım.
Bak ben yine çıldıracağım Uğur Bey.
Songül ablacığım.
Bir dakika Zeynep Hanım.
Ne oldu?
Ortada 4 tane çocuk var.
Ha.
Ha.
Benim torunlarım bana çok kıymetli.
Songül ablacığım.
Evet, mutlaka.
Dur dinle, konuşuyor.
Ben büyüttüm onları.
Evet.
Ben torunlarım için burada ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Dur bir konuşayım.
Ve buna kimse karşı gelemeyecek.
<laughs> Yap.
Peki torunlar için bu Hikmet'le Gülşah'ın evlenmesi mi daha iyi, evlenme?
Ya o sana kalmış.
Hayır hayır, kesinlikle asla izin vermiyorum.
Onu kendi karar verecek.
Tamam işte ama kız izin istemiyor zaten.
Vermiyorum. O verecek beni böyle göre göre burada annem ölsün. Öldükten sonra bana ne yapacak bu?
Ama hanımefendi yani bu 20 gün sonra gene değişecek. Yani bak kaç kere dediniz ki aldık, kaç kere de kaçtı
O bak.
Ablam yine kaçar bu, yine kaçar.
dediniz yani kız.
Durmaz bu.
O 1000 seferde kaçsa ben 1000 sefer geri alacağım.
Durmaz.
E sen ama
O gelir gelir. O bensiz duramaz duramaz.
O gelsin gelsin.
O bensiz
Aynen.
Zaten aklını aldınız,
yapamaz yapamaz. İnan ki
Gel.
aklını.
yapamaz.
O ne istediğini
Abla annemi bu
Çünkü ona ben kucağımı
bilmiyor.
gelir, annemi de seviyor ya, durmuyor.
açmışım kucağımı
Hemen geliyor.
Bilmiyor.
Bak.
Yok, burada otursun, doğru söylüyor.
Gel buraya. Geç buraya geç.
Yoli gel biraz yaklaş Yoli.
böyle biraz yaklaş aşk.
Tamam sakin.
Selamünaleyküm, kusura bakmayın.
Aleykümselam.
Selam.
Songül ablacığım.
Gülşah'ın babası geldi.
Tamam sakin ol.
Gülşah'ın babası bugün kameranın arkasındaydı ama dayanamadı, geldi yine ön tarafa. Ne oldu? Niye kızdın Hüseyin amca? Hüseyin abi, evet.
Şimdi Uğur Bey, benim ricam, yani ben şuraya çıkmak da istemiyorum, kesinlikle de gelmek istemiyorum yani.
Evet. Evet.
Ama bu iş kesinlikle olmayacak.
Alamayacağım bir yön.
Bu çocuğa bu kadın verilmeyecek, olmaz da yani. Ki olamaz. Oğlum sen niye bacını bırakmıyorsun?
Hangi bacımı?
Evdeki bacını.
Ben onu bırakamam ki. Ufacık bebek ben nereye bırakayım?
O da bebek demek ki
Niye bırakacak?
Tamam ama onun
yavrum.
Ha, diyor bu. Evet.
babası, kardeşleri burada değil ki ne?
Onun babası burada.
Olsa bırakıp giderim ben.
Bak babası burada ölmedi.
Hiç. Arkama bile bakmam.
Ayakta duruyor.
Çok gittim ben bu şekilde, çok gittim bıraktım.
Songül
Yine bırakacağım.
Tamam o zaman.
ablacığım izin isteyebilir miyim?
Bir daha benim kızımın adını anmıyorsun. Bu olay da burada kapandı.
Bir şey sorabilir miyim Uğur abi?
Ona kendi karar verecek baba. Tamam atmasın.
Atmasın diyoruz zaten,
Daha
Kalsın o zaman.
atmasın.
ne abi?
Kendi bilir.
Peki ne yapsınlar Zeynep abla? Çocuklar 4...
Uğur abi bir şey söyleyebilir miyim?
Evet söyle. Söyle Zeynep abla Adana'da şu an.
Sesim geliyor mu abi?
Evet geliyor.
Hani diyor ya Hüseyin emmi, kardeşini niye bırakmıyorsun?
Heh.
Benim oğlan askerdi. Ben yeni yeni gebeydim. Bizde hiç hani kız çocuğum yok benim abi. Hiç kız çocuğum yoktu. Üç oğlum vardı. Bir hani kızımız olacak diye sevindik. Hatta Hikmet bilmiyor, çocuğun ne olduğunu bilmiyordu yani, istemiyordu.
Zaten
Yani biz yeteriz diyordu. Ondan sonra ben gebe oldum. Kızımı dünyaya getirdim. Çocuk askeri bitirdi. Hikmet'in yanında açtı o çocuk. Baba sevgisi görmedi.
Tamam. Yok yani o çocukla ilgili değil.
Hem onu abisi bildi,
Yani bunu bir
Ya
hem amca bildi, hem abi bildi onu, hem baba
kıyas olarak söyledi.
Zeynep
bildi onu.
Diyor ki
Hanım, çok iyi dinle beni. Şimdi senin çocuğun nasılsa bu kızım da benim aynı.
Efendim?
İleri geri konuşmamıza gerek yok. Bu iş olmayacak kesinlikle.
sokakta bulmadık, kusura bakma.
Yok Hüseyin emmi bak Allah razı olsun, senin evladın, senin kızın, ben bir şey diyemem ona.
Hüseyin emmiye sen kurban. Ben seni seviyorum ama bu iş olmaz.
Kötüsü de senin, iyisi de benim, kötüsü de senin, iyisi de benim abi.
Hayır. Ya kötüsü sende, kötüsü bende.
Yani ben aynı çocuklarımız.
Olay bu. Olmayacak kardeşim.
Ben kötü ayırt edemem.
Bu kadar.
Kötü de benim, iyisi de benim abi.
Allah Allah.
Ya iki taraf da karışmayacak.
Ben evladımı da atamam, senin kızını da atamam ben.
Ne siz ne onlar. Ben alıp gideceğim bunu buradan. Hiçbir şey istemiyorum, ben gideceğim.
Atamam ben.
Uğur Bey, bir şey diyebilir miyim?
Alıp gideceğim. Kimse karışmasın.
Sadece onlardan istediğim hani
Tamam.
Benim bu program böyle devam edecekse eğer,
evlensinler, yuvalarını kursunlar, kimseye muhtaç olmasınlar,
Ya biz burayı...
ben kızımı otelde bırakmıyorum.
düzenlerini kursunlar.
Her gün götüreceğim. Her gün ben nasıl geliyorsam o da benimle birlikte gelecek. Ben kızımı bugünden sonra
bırakmam diyorsun kızım.
Ya gelsin.
asla bırakmıyorum.
Tamam.
Kendi bilir.
Ya bırakmayın zaten.
Sen götürsün de kızın geri gelecek Meryem abla.
Aile olarak çocuklarınızın başında olun.
Ayıp ya. Ayıp ya, şurada biz yaşlı başlı adamlarık.
Ben kızımı kesinlikle bırakmam. Ben gideceğim.
Ne işimiz var bizim buralarda ya?
Devam edecekse, etmeyecekse de zaten kabul edeceğim.
Ayıp ya. Bura ayıp, ayıp. Yani biz hayırdır abi, biz ne yapmışık burada? Ne işimiz var bizim ya?
Baba ayıp değil ki ne?
Deme öyle ya.
Ara şey yapmaya geldik, böyle barışmaya getirdik. Konuşun diye birbirlerinizle.
Hayır barışmak kardeşim.
Olmuyor, telefonda olmuyor.
Bak bak oğlum, sen adamsan, adam
Uğur abi, Songül abla.
Ben adamım, çok şükür ben adamım.
olsaydın, bir saniye müsaade buyur. Adamsan anneni babanı benim yanıma getirirdin.
Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Baba biz bunu böyle yapacağız.
Evet.
Ne diyorsun?
İşte babam yok, işte yok.
Ha.
Hüsnü rızan var mı?
Annem var.
Tamam, evet tamam.
Babam yok, annem var.
Haklı.
Bir dakika Hikmet bak.
Konuşmayacağım.
Uğur abi.
Bir dakika.
Konuşma.
Evet Hikmet bak.
Bunu sen benim yanıma direkt gelecektin.
Şimdi.
Baba ne diyorsun? Ben bunu böyle yapacağım. Hayır oğlum.
Ha.
Yanıma gel. Güzel güzel konuş. Güzel güzel anlaşalım.
Doğru.
Ha oluyorsa baş tacı,
Usul böyledir.
Geleceğim, geleceğim, senin misafirin olacağım.
olmuyorsa olmasın kardeşim.
Şimdi usul böyledir aslında Hüseyin abinin dediği gibi.
Kural bu ya.
Yani birilerini alıp kızı istemeye gitmek lazım Hüseyin abi aslında baştan, değil mi Hüseyin abi?
Geleceğim, senin misafirin olacağım. Benim gibi dünür bulmuşsun.
Benim yanıma kaç sefer geldin?
Manken gibiyim.
Telefon. Buyur. Uğur Bey bir dakika rica edeyim.
İstemiyor birisi.
Gel.
Uğur abi.
Lan benim telefonumu engelliyorsun sen.
Ha.
Sen böyle mi bir evlatsın?
Gizli numara yapıyorsun, arıyorsun. Hayırdır?
Çok ayıp.
Ama siz de engelliyorsunuz, gidin numara yapıyorsunuz.
Hayır, engelleyen terbiyeli olur.
Hayret bir şey.
Doğru konuşmak lazım.
Güzel konuşalım.
Yemin etme Hüseyin amca ya, siz de engelliyorsunuz
Evet.
Lütfen.
ya.
Sakin sakin. Evet.
Bak cumadır bugün, vallahi bak iyi bir şey değil ya.
Hayır, bak.
Kur'an'a el basmayın.
Allah peygamber hakkı için Kur'an-ı Kerim'i getir.
Tövbe deyin.
Ben el basarım. Ben nahletlik yapmam aslanım.
Natlığım üstümde.
Tamam. Sakin olalım.
Tamam, sakin ol.
Alamayacağım bir gün.
Şimdi bak Zeynep abla. Şimdi Hüseyin abi aslında kötü bir şey demiyor.
Uğur abi. Efendim.
Diyor ki büyüklerini
Şuna bak.
Tamam, sakin ol.
alıp gelsin bana. Söylesinler, kızı istesinler.
Sakin ol.
Biz de büyükleri olarak düşünelim diyor. Ne yaparız? Nasıl olur? Verir miyiz?
Şuna bak ya.
Vermez miyiz?
Sen beni çıkmadan.
Evet.
Ama beni ezip diyor,
Uğur abi.
Şuna
kendi aranızda
Uğur
bak.
iş yapıyorsunuz.
abi.
Adam değil miyiz oğlum?
Bizi saymıyorsunuz. Olmuyor o zaman diyor.
Adam değil miyim ben?
Uğur abi.
Evet.
Ben dağdan mı?
Buyur Zeynep abla.
Tamam Hüseyin, sakin.
Bir şey soracağım Uğur abi.
Sor.
Dinler misiniz?
Evet.
Bak dinle beni. Ha, sen diyorsun ya tamam büyüksün. Bak sen Gülşah'ın babası olduğu için, büyük olduğu için başındasın. Benim şu an senin kızını isteyecek benim kimsem yok. Arkamda kimse yok.
Sen geleydin abi.
Abi
Sen adam değil misin?
Babam yok ki gelip istesin kızım. Dur kesme. Bak bak kesme.
Nasıl gelme?
Geleceğim senin kapına, geleceğim.
Anlatıyorum bir dakika diyor.
Anlat.
Geleceğim.
Dur, bekle.
Anlatsın bakalım. Evet.
Bak lafımı kesme.
Heh.
Benim başımda baba yok ki senin kızını isteyeyim. Amcam yok ki isteyeyim. Dayılarım yok ki isteyeyim. Halam yok ki isteyeyim. Teyzelerim yok ki isteyeyim. He, ona gelirken ben bir başına yaşayan bir kadınım.
Haklı bu.
Dünya alem biliyor. Kimseye zararım olmaz. Kimseye kötülüğüm olmaz. Ya ben senin kapına gelsem benim yanımda ilahi bir adam olacak. Bir erkek olacak. Ama benim çocuğum öyle çıkmış.
Oğlunu alıp gelemez miydin?
Benim çocuğum öyle değil. Bak bak benim çocuğum gerçek utangaç biri. Bakma nasıl oldu da çıktı televizyona. Hayata o çocuk çıkmaz, çıkmaz televizyona çıkmaz.
Ha, o zaman bir perde taksaydı da öyle çıksaydı.
Bakma nasıl oldu da çıktı televizyona.
Ne diyeyim başka?
benim haberim bile yok ki, eşim dedi gel
Ha,
Tamam mı?
gidiyoruz dedi.
ne diyeyim?
Etek de giydirmişim.
Gidelim dedi, ben çalışıyordum, işi bıraktım geldim buraya.
Çok etek giydirdim ona.
Zeynep Hanım, madem affedersin. Senin oğlun bir şey bilmiyor da.
Ya ben istemem Hüseyin amca. Ben oğluma düğün yapsa yapayım.
Kocaman adam. Ne işi var burada?
Geline gelinlik giydireyim. Kim düğün istemez ya?
Ya gelinliğe gerek yok be kardeşim.
Kardeşler olsun yanında, babası yanında olsun, ailem yanımda olsun. Ben istemez miyim?
Sen ileri geri konuşuyorsun. Sen kız mı alıyorsun?
Ben düğün yapsam yapamaz mıyım?
4 çocuk annesi alıyorsun.
Uğur Bey bir şey konuşabilir miyim?
He?
Evet.
Senin kapına geldi mi ben bir gün davulcuna sen kızı istemeye geldin mi?
Bir saniye müsaade buyur. Sen bir dakika dur, ben seni
Gelmedin.
Tamam.
dinliyorum, sen de beni dinle.
Bir dakika Zeynep abla.
Çevirdi nerelere geldi bak.
Evet.
Ben diyor kızını istemeye geldim mi?
Buyur. Evet.
Sen madem öyle iki tane ben zekat alamıyor muyum lan?
Bizi niye ezdiriyor Gülşah burada?
İki tane koltuk alamıyor muyum ben?
Gülşah! Niye bizi ezdiriyor?
Ben babayım lan. Konuşmana gerek yok.
Bak.
Mikrofon düştü.
Kız.
Bir dakika.
Ben alırım.
Ama sen zora sokuyorsun, zora sokuyorsun.
Tamam, sakin ol Hüseyin abi. Hüseyin abi sakin olalım.
Şimdi Hüseyin amca zora sokuyorsun, gerçek zora sokuyorsun.
Al abi sakin.
Sen de biliyorsun benim başımda erkek yok.
200 milyar da olsa, 300 milyar da olsa ben alırım.
Ama biliyorum başımda erkek yok.
Buraya çıkmana gerek var mı?
Tamam gel Hüseyin hadi.
Herkesin izzeti nefsi gururu var.
Sakin ol.
Ya biliyorum bak kim istemez ya oğlu evlensin
Sakin sakin konuşalım.
Biliyorsan ileri geri konuşma.
düğün yapsın ya. Ya ben istemez miyim burada düğün yapayım ben çocuğuma?
Tamam o.
İlk defa benim çocuğum evlenecek düğün yapacağım ya.
Sakin bir dakika bekle ha.
Vallahi var ya dünya
Neyi?
Bekle.
Sana biz düğün yap demedik.
alemi çağırırım davet ederim düğün yaparım ya. Durumum yok, benim durumumu biliyorum biliyorum.
Be kardeşim, senin durumun yoksa
Ne durumu ya?
Benim durumumu biliyorsun Hüseyin amca.
ben sana para da gönderirim, para da veririm.
Keşke fazlası da gelseydi. Oğluma da gelinime de
Evet.
Babası gibi
yapabilseydim ama
Ben
bağırıyor.
durumum yok.
gerekeni yaparım.
Ola ola aptalı kayırır ya.
Lanet olsun yok işte benim durumum yok yok yok.
Tamam, otur Hüseyin amca. Otur abi, sakin ol. Sinirlenmeyelim. Sakin olalım.
Ya ben sinirlenmiyorum ya, olanını konuşuyorum ya.
Sakin ol. Sakin.